Merhaba Oran Excel ailesi. Bugün yine bir video çekmek için karşınızdayız. Yine bir profesyonelde, yine amatörce bir video olacak. Birkaç şeyden bahsedeceğim. Öncelikle açılış oran Excel paketleri değişti. Önceden 1 aylık, 3 aylık ve 1 yıllık vardı. Biz bunu değiştirdik. İsteğe bağlı olarak 15 günlük, 30 günlük ve 90 günlük şeklinde. Burada ekstra bir de indirim oranlarını değiştirdik. Artı hediye günler veriyoruz. Örnek veriyorum, 15 günlük aldığınız zaman 18 gün boyunca kullanabileceksiniz. 30 gün alınca 35 gün kullanacaksınız. 90 günlük alırsanız da 105 gün kullanacaksınız. Bunun gibi farklılıklar var. Sitemizden takip edebilirsiniz. Instagram, Facebook, Twitter gibi sosyal medya hesaplarımızdan da hani bildirimleri açarsanız veya takip ederseniz oradan da görebilirsiniz. Onun dışında 15 günlük paketimiz 60 lira, 30 günlük paketimiz 100 lira, 90 günlük paketimiz 270 lira. Bunun haricinde size birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Çok soru geliyor. Excel'i telefonda kullanamıyorum. İşte veyahut da zorlanıyorum. Şimdi yeni optimasyon yapıyoruz. En yakın sürede daha rahat bir şekilde kullanacaksınız. Ama dediğim gibi şunu yapmanız lazım arkadaşlar. Şimdi açtığım zaman şu kısma illaki basmanız lazım. Bakın bastığınız zaman burada da büyüyor. Tam ekran yapıyor. Orada da tam ekran yapıyor ve alttan sağa sola gitme özelliğini daha rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Veyahut da bakın filtreleri böyle göz işaretiyle kapatıp açabilirsiniz. Buradan rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Size tavsiyem, bazen program çok yoğun olduğu zaman maçlar çok yoğun oluyor. Örnek veriyorum, 18'ini görmek için ta 6. sayfaya geçmeniz lazım, başları falan. Burada öncelikle bir programı açın bir yerden. Örnek veriyorum, maç kulüpten şuradan buradan arattırın. Buraya yazın, örnek veriyorum yarın Alanya maçı var. Alanya yazın. Çıktığı zaman seçe basıp filtreleyin. Şuna tıklayın mesela. Sonra Alanya'yı kapattığınız zaman zaten bu en üstte kalacak ve istediğiniz gibi maçla alakalı filtreleri kolaylıkla yapabileceksiniz. Şimdi Fenerbahçe Alanya'yı seçmişken bugünün bir de ekstrası olsun diyoruz arkadaşlar. Bizim kullandığımız, daha doğrusu Twitter ve Instagram'da verdiğimiz maç önü filtreleri vardı. Öncelikle onları hatırlayalım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu arada iki maçımız da geldi o filtrelerle verdiğimiz. Şu şekilde hemen açtım. Real Betis maçı. Burada maç sonu 2.5, maç sonucu ve 2.5 üst ve 2.5 üst filtresiydi. Görüyorsunuz. İkincisi de bugünkü oynanan maç.
Hollanda'da Fortuna Sittard maçı, Burak Yılmaz'ın takımı. Orada da maç sonu 1, aynı şekilde ilk yarı maç sonu 1'den 1 filtresiydi. Bunları kullanabilirsiniz. Şu anda şöyle bir şey var. Bunlarla alakalı karma bir filtre yapacağım. Size göstereceğim. Aklına yatan olursa oynayabilir. Sadece yön vermek amaçlı. Bizim amacımız tahmin vermek değil. Ben hep bunu söylüyorum. Biz tahminci değiliz, şu değiliz. Bizim amacımız size veri sunmak. Sadece verilerden nasıl filtrelerle daha iyi, yani tahmin yaparken kendinize yön vermenizi sağlamak. Şimdi öncelikle hemen diğer sayfaya açalım. Diğer sayfada Alanya maçımız var. Alanya maçımızda biz ne kullanıyoruz genelde? Maç sonucu ve 2.5 alt üst. 2.5 alt üst maç sonucu ve bunun yanı sıra bir de ilk yarı filtresini kullanıyoruz. Bunu tabi istersek kullanıyoruz, istersek kullanmıyoruz. Şu şekilde kalsın burası. Baktığımızda 1 ve üst. Bu arada bunu neden 1 ve üst seçiyorum? Neden 2 ve üst seçmiyorum? Onu da anlatayım hemen ufak bir şekilde. Favori takımı seçmek. Her zaman bizim için bu konuda da favori takım. Favori takım. Yani 2.5 alt üstte fark etmiyor. O üstü zaten her zaman seçiyoruz ama burada favori takım ve üstü seçiyoruz. Biz gol ve sonuçta favori istiyoruz. Yani zaten her zaman golü istiyoruz. Alt pek oynadığımızı göremez. Hani tahmin veyahut da işte bilgilendirme amaçlı verdiğimizi göremezsiniz. Genelde üst konusuna giriyoruz. O yüzden de 1 ve üst. Yani o yüzden hemen bakıyorum, 1.92 oranı var. Yazdığım zaman, filtrele dediğim zaman 1.92 1 ve yani maç sonucu ve 2.5 alt üstte 1.92 olan maçların tamamını çıkarttı. Şimdi ben bunu tekrar kaldırıyorum çünkü çift veri olmaması açısından. Sonra 2.5 alt üst. Bizim bu hani biraz önce gösterdiğimiz diğer şuradaki Real Betis maçını bulduğumuz maç oranın aynısını uyguluyoruz. Hemen diğer sayfama tekrar geçiyorum. Neymiş? 1.47. 1.47 yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bir maç çıktı. Görüyor musunuz? Bir maç. Normalde biz buralarda bir maç çıkınca pek şey yapmıyoruz. Hani kullanmamaya çalışıyoruz ama bir iki taraflı bir maç çıkacak. Yani bakın şimdi bir maç çıktı ve şu anda kenara yazdığımız zaman Zenit maçı oynanmış ve 7-1 bitmiş. <clears throat> İlk yarısı 2.5 üst bitmiş. Bu aklımızda bir köşede kalsın. Aynı şekilde istiyorsak şöyle bir print screen yaparım. Paint'i açalım. Şu şekilde Koyalım. Kenarda dursun. Biraz sonra çünkü bakacağız buna. Şimdi alt üstü kapattığım zaman bir de bu maçı ev sahibi maç sonu 1 ile kıyaslayalım. Bir de 1.43'ü yazalım buraya. Bakın şeyi kapattım. Alt üstü kapattım. Ona göre 1.47'yi kapattım. Bastığım zaman filtrelemede şimdi Fenerbahçe tabii ilk çiftleri olacak dediğim için tekrar şunu ben 1.43 yazayım ki bir dakika hemen veri çift olmasın. Filtrele dediğim zaman görüyor musunuz? Yine tek maç çıktı. Yine ilk yarı 2.5 üst. Maç sonu 5.5 6.5 üst. Neyse artık sizin oynadığınız platform veyahut da yere göre değişir. Ama farkındaysanız bu şekilde de yüksek skor çıktı. Bakın bunu aynı şekilde şöyle alayım. Bu da bir önceki maç, bir önceki kısımda şöyle yukarı doğru getireceğim. Bu da aynı arkadaşlar, farkında mısınız? Fenerbahçe Alanya maçında iki filtre uyguladım. İki farklı filtre uyguladım ve ikisinde de ilk yarı 2.5 üst çıktı. Maç sonucu da artı 7 artı 6 şeklinde çıktı. Yani bunu biz tabi gidip de 2.5 üstü oynuyorum ilk yarı, işte maç sonucu 7 gol üstüne oynuyorum ya da 6 gol üstüne oynuyorum falan demiyoruz. Bizim yine dediğimiz gibi burada her zaman garanti oynayacağız. Bizim Fenerbahçe Alanyaspor maçı için verdiğimiz tahmin, verdiğimiz yön hemen size söylüyorum. Hemen arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz gripim, o yüzden isteyen 2.5 üst, isteyen de maç sonu 1 şeklinde değerlendirme yapabilir. Tabii ki biz dediğimiz gibi tahmin vermiyoruz. Biz her zaman gol tercihini tercih ediyoruz ama dediğim gibi maç sonu 1 de yapabilirsiniz. Ama burada sürpriz arayan insanlar ilk yarı 2.5 veya artı 6 şeklinde de oynayabilir. Veyahut da tahminlerine yön verebilir. Hani biz kumar oynamasına karşıyız. Tamamen o ayrı bir şey ama dediğim gibi bunu kendiniz görüyorsunuz. Bu şekilde filtrelemelerle tamamen anlayabiliyorsunuz. Bakın belki de hiç gol olmayabilir. Çünkü bu oranlar her zaman değişen oranlar. Bir gün 1.47'lik oranla gelirse, örnek veriyorum, bu verdiğimiz filtre bir gün sonra gelmeyebilir. Bunu her zaman siz takip edeceksiniz. Ama dediğim gibi iki farklı filtre uyguladım. İki farklı filtrede de yüksek gol çıktı. Bunu değerlendirmek lazım. O yüzden size kısa bir video çekmek istedim. Kolay gelsin hepinize. Bol şanslar dilerim.